Herkese merhabalar. Bu soru çözüm dersimiz devam ediyor. Sıradaki testimizin ilk sorusuna bakalım. Bir integral ifadesi verilmiş ve nasıl bir değişken değiştireceğimi, nasıl bir dönüşüm yapacağımı da kendisi söylemiş. O zaman x yerine u üzeri 4 diyorum. Türevini aldığımda burası 1 dx deyip diferansiyel notumu düşüyorum. Bu da 4 u küp du oldu. Yani aslında şunu yazacağım yere artık bunu yazacağım. Demek ki bunu gördüğüm yere ne yazacağım? Şuraya göbeğe yazalım. 4 u küp du. Bu tamam. Şimdi x yerine u üzeri 4 yazarsam 4. kuvvetten u diye çıkacak. U üzeri 4 karekökten u kare diye çıkacak. Aynı mantıkla zaten burası u üzeri 4 eksi bu da u kare oldu. Sınırları değiştirelim şöyle. Kimdir o? 16 yazdığımda x yerine 2 üzeri 4 16. Üst sınır 2 oldu. 1 koyduğumda alt sınır da 1 oldu. Peki şimdi burada sadeleştirmeler yapmamız lazım. Gidenler var çünkü. İntegral 1'den 2'ye kadar şurada u parantezini alırsam 1 artı u olur. Dışarıya çıktı 4. Şu 4'ü kastediyorum. Çarpı bir de u küp var, du var. Aşağıda da u kare parantezini alırsam u kare eksi 1 ki o da 2 kare farkından uzatmadan u eksi 1 çarpı u artı 1 diyelim ona. Şurada şurasını kastediyorum. U kareyi çekersek u kare eksi 1 olur. Bunu da çarpanlarına ayırdım. Bakın 1 artı u gitti zaten. U çarpı u üzeri 3 u üzeri 4 yapar. U kare ile sadeleşirse yukarıda u kare kalır. İntegralin son halini yazıyorum. 4 1'den 2'ye yukarıda u kare kaldı. Değil mi? Hani u kare du, aşağıda da u eksi 1 kaldı. Gidenleri götürdüm. Elimde kalanlar bunlar. Yani 4 tane 1'den 2'ye u kare bölü u eksi 1 sanırım C şıkkında var. 1'den 2'ye u kare bölü u eksi 1 doğru cevap C şıkkı oldu. Ya bu sefer değişkeni nasıl değiştireceğimi kendisi söyledi. Verilen değişkende diferansiyel olarak bütün x harflerini u'ya çevirdikten sonra sınırları da değiştiriyoruz ve yeni integrali bulup duruyoruz. Çünkü yeni integrali sormuş. Sorunun devamını sormuyor bize, cevap istemiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı oldu. Peki alttaki soruya geçelim bakalım. Verilen fonksiyon kime ait? Dikkatli okuyalım. F'e ait. Değil mi? Burası f'e ait. Şimdi mutlak değerin içinde f pozitifse kendisi gibi çıkacak. Negatifse eksiyle çarpılıp çıkacak. Tabi orada sınır noktası 3. Çünkü 3'ün altında fonksiyon negatif, 3'ün üstünde ise pozitif. O zaman ben bu integrali 0'dan 4'e değil 0'dan 3'e kadar, sonra mecburen 3'ten devam edip 3 sınır olan 4'e kadar götüreceğim. 0 ile 3 arasında fonksiyonun negatif olduğunu, dolayısıyla bunun eksi fx diye çıkacağını, sadeleşince de eksi 1'in kalacağını görüyorum. 3 ile 4 arasında fonksiyon pozitif, bu kendisi gibi çıkacak. Bu sefer sadeleşip sadece 1 bırakacak. Bunun integrali ne? Eksi x 0'dan 3'e. Bunun integrali ne? X 3'ten 4'e.
3 yazdım, eksi 3 eksi 0 oldu burası. 4 yazdım, 4 eksi 3 oldu. Burası eksi 3 artı 1 eksi 2 bu sorumuzun doğru cevabı oldu. Yani C şıkkı doğru cevaptır. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Sağ üstteyiz. Bakalım orada neler sorulmuş. Evet, 7'den eksi 7'ye tabii bir dikkatimizi çekiyor. Sınırlar birbirinin eksilisi ise şurada görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu ikisi birbirinin eksilisi ise içeride bir tek fonksiyon arayalım. Çünkü tek fonksiyon dışarıya çift diye çıkardı. Bu tarz birbirinin eksilisi olan sayıları yazdığımızda da çıkarma işleminde sonuç 0 olacaktı. Bakın tek başına bu tek fonksiyon. İntegrali ayrı ayrı düşünün. Burası 0 olacak. Bu da tek fonksiyon. Bu da 0 olacak. Bu çift fonksiyon, bu kalacak. Yani eksi 7'den 7 atıyorum şöyle ayırsaydınız eksi 7'den 7'ye 2x küp dx artı eksi 7'den 7'ye 1 dx. 0 çünkü tek fonksiyon. 0 çünkü tek fonksiyon. Bu kalıyor. Bunun integralde x 7'ye eksi 7 yazdığımızda 7 eksi eksi 7'den doğru cevabımız 14, yani B şıkkı olacaktır. Alttaki soruya geçelim. Bir değişken değiştirmek gerektiğini şuradan anlıyorum çünkü buranın türevi yanında var. Şu integralle konuşuyorum. X kübe eğer u dersem 3x kare dx du, tabi buradan x kare dx du bölü 3. Onu niye yaptım? Çünkü benim elimde x kare dx var. Onları gördüğüm yere du bölü 3 yazarken 1 bölü 3'ü de integralin dışına atıyorum. İçeride de fu kaldı. Buraya dikkat edin. İlk değişkeni değiştirdiğim yer burasıydı çünkü. Ne olacak peki? Fu olacak. Peki 1 x'in üst sınırını buraya yazdığımda u'nunki de 1 oluyor. 0 koyduğumda 0 oluyor. Artık bu soruyu aynen 1 bölü 3 sıfırdan 1'e fx dx gibi de düşünebilirim. Değil mi? Buradaki harflerle uyumlu sonuçta. Hiçbir anlamı yok burada bir harfin, yeter ki uyumlu olsunlar. Tabi sıfırdan 1'e fx dx, yani şurasının cevabını soru 18 vermiş. 18'i 3'e bölersem doğru cevap 6. Yani D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacak. Alttaki soruya geçiyorum. Tek fonksiyondan bahsedilmiş. F bir tek fonksiyonmuş. F tekse bakın dikkat edin, integrali çift olacak. Dolayısıyla tek fonksiyonda hani eksi a'dan a'ya kadar integrallenebilir bir tek fonksiyonumuz varsa f eğer tekse bu işlemin sonucu 0 oluyordu. O zaman böyle bir şeyler bulmam lazım değil mi? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Burada çok da hani güzel bir şey yakalayamıyorum 0'dan 4'e ama eksi 4'ten 1'e şöyle yapsak hani bu 0'dan 4'e ifadesi şöyle çalışabilir. Bakın şu eksi 4'ten 0'a kadar desem şu integrale odaklanın. Ne var içinde? Fx dx. Devamında 0'da bıraktım. 0'dan devam ediyorum 1'e kadar. Fx dx. Güzel. Hatta sorunun başında verilen 0'dan 4'e kadar ifade de şu an çok mutlu çünkü arkadaşı geldi. Kim onun arkadaşı? Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Bu arada şu iki parça buradan geldi. Eksi 4'ten 0'a kadar integral aldım. Sonra 0'dan 1'e kadar devam.
Peki bu ikisini toplarsanız şunlar gider, ne olur? Eksi 4'ten 4'e sarıları topluyorum. Eksi 4'ten 4'e fx dx artı aradaki kaldı elimde 0'dan 1'e fx dx eşit 3. Zaten bunun cevabı 0 değil mi? O zaman ne oldu? Benim bildiğim bir şey var. 0'dan 1'e fx dx 3'müş. Bundan eminim. Tamam. Şimdi sorumuza geçelim. Onu çözmeye çalışalım. Şurada x bölü 3'e u diyeyim. Ne olacak? Dx bölü 3 eşit du. Yani dx gördüğüm yere 3 du yazabilirim. Şu integrali tekrar yazıyorum. 3 du. 3'ü de dışarı atıyorum. Burası du oldu. Dikkat edin. Şurası u oldu değil mi? O zaman f u oldu. Üst sınır 3, 3 bölü 3 üst 1 oldu. 0 koydum, 0 bölü 3 0 oldu. Bu soruyu soruyor bana. Tabii harfler artık f u d u olduğuna göre fx dx gibi düşünebilirim. U eşit x dönüşümü yapın, hiçbir şey kaybetmiyor. Zaten buradaki integrali kenara not etmiştik. Orası 3'tü. 3 çarpı 3'ten doğru cevabımız 9, yani C şıkkı oldu. Bence tam sınav seviyesinde bir soruydu. Güzel bir soruydu. Alttaki soruya geçelim. 6. sorudayız. Bakalım orada neyi soruyor? Yine türevi yanında olan bir fonksiyon görüyorum. Kim o? Şurası derecenin içi. Yani aslında ben x kare eksi x eksi 2 u desem türevi 2x eksi 1 dx eşit du oldu. Bakın şu x'in çarpımı du'ymuş. Şuraya zaten u dedim, u üzeri 4 oldu. X'in en büyük sınırı 2 yazdım, 4 eksi 2 eksi 2 yani 0 oldu üst taraf. 1 koydum buraya, 1 eksi 1 aşağısı da eksi 2 oldu. O zaman burası u üzeri 5 bölü 5'ten. 1 0 1 eksi 2 yaz. 0 yazdın 0. Eksi 2 yazdın eksi 32 bölü 5 oldu. Eksi çarpı eksi artı 32 bölü 5 yani D şıkkı sorumuzun doğru cevabı oldu. Peki. Şimdi diğer testimize geçelim. Bakalım orada ne sorulmuş. Şöyle aldım ve devam ediyorum. Şimdi burada baktığımızda bir diferansiyel işlemi var. Sağa doğru çalıştığını biliyorum. Yani ben bu integrali 0'a 4 x'e karışmıyorum. Bu ne demek? Buranın türevini al, yani a kime göre türev aldığını yaz. Şurası şuranın açıklaması. Tamam, o zaman x çarpı a dx oldu. Yani ben şu an buranın integralini rahat alırım. Çünkü bu soru artık şuna döndü. 0 çarpı 4 a çarpı x dx oldu değil mi? Aynı şey değil mi bu? Evet, a sayı kalsın elimde. X'in integrali x kare bölü 2, bir 4 bir 0 yazıyorum. 4 yazdım 16 bölü 2 8 8a. 0 yazdığımda zaten 0 eşit 24. Yani 8a 24'müş aslında. A buradan 3 çıkacaktır. Doğru cevap B şıkkıdır. Devam edelim. Alttaki sorudayız. Ne diyor? Verilen fonksiyona dikkat edelim. Fx verilmiş. Tamam, sorun yok. Yani kimi verirse versin ona göre yorumlar yapacaktım. İkinci türevi alınan bir fonksiyonun bir adım geriye dönersek integral onu bir adım geri getirecek. Birinci türevi olur. Bir 3 bir de 0 yazacağım. Cevap da 3 bölü 4. Yerine koyayım. F 3. Bu f türev 3 demek. 3'teki teğetin eğimi demek. Aynı mantıkla f türev 0 3 bölü 4'müş. Şimdi bakın. Dikkat edin.
Şimdi buna baktığımızda zaten bu arkadaşı soruyor değil mi? Hani ne diyor bana? Diyor ki f türev x, bu kalsın elimde bu arada. F türev x bir adım geri giderse fx olur. Buradan 3'e 0 yazarsam aslında bana f3 eksi f0 soruyor. Ben neyi biliyorum? Türevlerini. Peki bir şey soracağım burada. F türev 0, şuraya odaklanın. F türev 0 dediğiniz şey 0 değil mi zaten bu fx'e? Yani burası 0. Demek ki f türev 3 3 bölü 4'müş değil mi? Burası 0 olduğuna göre, çünkü 0'da türev 0. F türev 3'te karşı bölü komşu değil mi? Burası 2, bu yüksekliğe a diyelim. Çünkü 3'teki teğetin eğimi zaten fonksiyonu artıyor. A bölü 2. Yani a bölü 2 eşit 3 bölü 4. Bunlar sadeleşti. A kaçmış? 3 bölü 2'ymiş. Yani şurası 3 bölü 2. Şimdi sorumuzu çözelim. Bize burayı soruyordu. F3 eksi neydi soru? F0. Gayet güzel bir soru bence. F3 ne? Şimdi buldum F3'ü. Ordinat yani şu yükseklik, yani az önce bulduğum değer yani 3 bölü 2. F0'ın zaten gözümle görüyorum nereye gittiğini. Bu F'ti. 3'e gittiğini görüyorum. Payda eşitlediğimde eksi 3 bölü 2 yani B şıkkı. Bakın sınavda bu tarz sorular çıkabilir. Bu kolay bir soru değildi. Çok mu zordu? Yine değildi ama estetik gerçekten hem fonksiyonun türevi hem de kendisiyle alakalı hem de geometrik yoruma da değil mi, başvurduk. Tam bir sınav sorusuydu bence. Geçelim şimdi alttaki soruya. Ne diyorsun? Fonksiyon içinde bir integral ifadesi var. Onu bulmak çok zor değil. Bunu hemen kenarda bir çalışalım. Bunun integrali x küp bölü 3'tür. Bir 2 bir 1 yazacağız. 2 yazınca 8 bölü 3, 1 yazınca 1 bölü 3, 7 bölü 3 oldu. Yani aslında fx eşit x küp çarpı var arada 7 bölü 3 oldu. Bu. Yani 7 bölü 3 tane x küp. Şimdi bunun türevini alırsam tabii ki bunun türevini alacağım. İnecek 3'ler gidecek. 7x kare olacak türevi. Burada 1 yaz demiş. Öyle demiş. Burada 1 yazdığımda 7 çarpı 1'in karesinden doğru cevap 7, yani C şıkkı olacaktır. Peki. Doğru cevap C şıkkı oldu. Geçelim şimdi dördüncü sorumuza. Bakalım orada ne soruyor? Şuradayız. Evet, içeride bir fonksiyon vermiş x kare artı 3x. Peki x kare artı 3x eşit u ise türevini aldığımda 2x artı 3 çarpı dx eşit du. Yani şu x'in çarpımı du oldu. Şurası ise u küp oldu. Ne oldu? İlk değiştirdiğimde x'e 0 verdiğimde zaten üst sınır 0. Eksi 1 verdiğimde 1 eksi 3'ten eksi 2. İntegralini alıyorum. U üzeri 4 bölü 4 1 0 1 eksi 2 yazıyorum. 0 yazma 0 eksi 2 yazıyorum. 16 bölü 4 eksi 4 oldu. Yani doğru cevabımız B şıkkı oldu. Alttaki soruya geçelim. X kare artı 2x artı 1'den şurası ne?
X artı 1'in karesi demek değil mi? Yani aslında x artı 1 çarpı x artı 1. Aşağıda da x küp parantezini alırsak x artı 1. Bir tane x artı 1 gitti. İfade x artı 1 bölü x küp oldu. İntegral eksi 1'den 1'e dx. İşte tabii tek fonksiyon olma durumunu da göz ardı etmeyelim. Çünkü sınırlar birbirine eksilisi. Bunu buna bölersek integral ne oluyor? Aslında 1'den eksi 1'e kadar şunu şuna böldüğümde 1 bölü x kare oluyor. Şunu şuna böldüğümde 1 bölü x küp oluyor. Doğru mu? Zaten burası tek fonksiyon. İntegrale ayrı ayrı baktığımızda burasını bulmanıza bile gerek yok. Tek fonksiyon olduğunu biliyorum. Bunu bulacağım sadece. O da x üzeri eksi 2 zaten. Eksi 1'den 1'e kadar. Üstünü 1 arttırıp bölersem eksi 1 bölü x oluyor. Yani bir 1 bir eksi 1 yazacağım. 1 yazdığımda eksi 1 oluyor. Eksi eksi 1 yazdığımda yine 1 oluyor. Eksi 1 eksi 1 daha doğru cevap eksi 2 yani C şıkkı oluyor. Buradaki integrali bulabilirdiniz. Fark etmeyebilirdiniz. O da x üzeri eksi 3'tü. İntegralde x üzeri eksi 2 1 arttır bölden rahatlıkla yapabilirdiniz. Ama hani tek fonksiyon, bunlar birbirinin eksilisiyken akılda tutmakta fayda var. Refleks haline dönüşsün ki onları tanıyayım bence. Hani bunlar birbirinin zıttıyken herhangi bir tek fonksiyonla uğraşmamak için, zamandan kazanmak için iyi olabilir. Peki devam edelim. Şimdi bir sonraki sorudayız. 6. sorudayız. Bakalım orada ne sormuş. Şöyle ekranı bir siliyorum ve başlıyorum. Yine türevi yanında olan ifadeler var. Bakın f'in türevi f türev. Yani ben burada fx'e u desem, hani fx'e u desem, türevini aldığımda f türev x ne oluyor? Du oluyor. Yani şu ifade aslında şu iki çarpım ifadesi değil mi? Şurası. Tabii burada ben diferansiyeli de yanlış almışım. Türevini alınca f türev x çarpı dx, burası d oldu. Bakın şurayı görüyor musunuz? Orası du oldu. F türev içindeki fx'e ne demiştim? Da u oldu. Bakın integralini alacağım ama sınırlara bir bakayım. 3 koyarsam üst sınır f3, o da 0'mış. 0 koyarsam f0, o da 3'müş. Bu arada bu integrali çok rahat bulurum çünkü kimin türevi f türevdir sorusunun cevabını arıyorum. O da direkt fu olur. Yani bir 0 bir 3 koyacağım değil mi? Geriye döndü. 0 koyduğumda f0 eksi f3 oldu. Peki f0 neydi? 3'tü. F3 neydi? Yukarıda verilmiş değil mi? Gözüküyor. O da 0'dı. Bu farka baktığımızda doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Peki gelelim son testimize artık yavaş yavaş. Orada neler sorulmuş bir konuşalım bakalım. Şöyle bir ifade var. Tabii çift fonksiyon demiş. Çift fonksiyonda o tek fonksiyondaki gibi büyük bir pratiğimiz yok. Ne yapabiliyorduk eğer bir fonksiyon çiftse? Mesela ben burayı 0 yazıp iki katını alabiliyordum değil mi? Ne oldu? Şunları götürdüğümüzde hatta kanıt bile yapmıştık. 0'dan 4'e kadar fx dx'in 8 olduğunu görüyorum.
Sıfırdan 2'ye kadar fx dx'in de 2 olduğunu o söylemiş. Peki bu ifadeyi içinde bunu barındıracak şekilde açarsam sıfırdan 2'ye kadar 2'den 4'e kadar deyip aynı fx dx'i yazabilirim. Bakın dikkat edin. Aynı fx dx değil mi? Şunlar birbirini götürecek. Aslında bu yani cevap 8. Peki bir şey soracağım. Buranın kaç olduğunu biliyorum. Şuranın 2 olduğunu biliyorum. 2 artı aranan şey, bak artı aranan şey. Aradığım şey a eşit 8. A buradan 6 çıkacaktır. Anlaştık mı? Ya da şurayı 0 yapıp iki katını da alabilirdik. Herhangi birini 0 yapıp iki katını alıyorduk. Sebebini yine videoda ders içinde anlatmıştım. Alanda bir daha konuşacağız bunu. Şimdi ikinci soruya geçelim bakalım. Yine eğer bir soruda hiçbir şey yapamıyorsak tabii ki karekökün içiyle ilgileneceğiz. Şansımızı bir deneyelim. X artı 4'e u kare diyelim. Ne oldu? Dx türevini aldım. Bunun türevi 0. Bu da 2u du. Yani şurayı gördüğüm yere 2u du yazıyorum. Bölü bunu gördüğüm yere u kare kökten u diye çıktı. X'i de bulmam lazım. X neymiş? At oraya. U kare eksi 4 ama bana x eksi 1 lazım. 1 düşür 1 düşür. U kare eksi 5 oldu. Şu u'lar gitti. 2 de integralin dışına çıksın. 2 de integralin dışına çıksın. Sadece u kare eksi 5 kaldı elimde. Dikkat ederseniz. Peki bir şey soracağım. Sınırları değiştirdik mi? Hayır. X'in en büyük değeri 5'ti. 5, 4, 9. U kare 9. U 3 oldu. 0 koydum. 0, 4 daha 4. U kare 4, 2 oldu. Ben bunu arıyormuşum. Şimdi 2 dışarıda dursun. İntegrali ne bunun? U küp bölü 3. Bunun integraline 5u, daha integral almadım çünkü yeni yeni alıyorum. Bu 2 dışarıda dursun. 3 koydum. 27 bölü 3 9. Eksi 3 koydum. 15. Eksi 2 yazınca 8 bölü 3 eksi 10. Bu işlemi yapacağız. Burası kaç? Eksi 6. Eksi. Burası da eksi 30. Eksi 22 bölü 3 artı 22 bölü 3. Güzel. Bir de çarpı ne var dışarıda? 2 var. Yani 2 çarpı 3 kere eksi 6 eksi 18 artı 22 4 bölü 3 oldu. Çarptığımızda doğru cevap 8 bölü 3. Ama sürekli şu aşamadan sonra yaptığım her harekette çok dikkatli oldum ve bulduğum cevapta da hep böyle bir rahatsızlık hissi var. Acaba bir işlem hatası mı yaptım? Çok dikkatli olmamız lazım. Doğru cevap 8 bölü 3 yani D şıkkı oldu. Hemen alttaki soruya geçelim. Bakalım orada ne sorulmuş. Şöyle siliyorum. Mutlak değerin içini sıfır yapan kritik noktamız sınır değerlerinin arasında var. Yani 2'ye göre integrali açmam lazım. Eksi 1'den açmak derken parçalayacağım. Eksi 1'den 2'ye kadar, 2'den 4'e kadar. Peki eksi 1 ile 2 arasındaki sayılar burayı ne yapar? Negatif. Demek ki eksiyle çarpılacak orası. Yani eksi x artı 2 oldu. Gördünüz mü? Eksiyle çarptım. 2 ile 4 arasındaki sayılarda bu ifade pozitif, kendisi gibi çıkacak. Güzel. Şimdi burada integrali bulmaya çalışalım. Ne oluyor burası? İntegral eksi 1'den 2'ye dağıttığımda eksi x kare artı 2x dx.
Artı bu da 2'den 4'e dağıt x kare eksi 2x dx. İntegralini alalım. Bunun integrali ne? Eksi x küp bölü 3 artı x kare. Burası 2'den eksi 1'e. Burası ise x küp bölü 3 eksi x kare. Yani 4'ten 2'ye. Sayılarımızı yazalım. 2 yazdığımızda eksi 8 bölü 3 artı 4, 2 yazdım. Eksi eksi 1'i yazıyorum. Eksi 1 bölü 3. Eksi de burada 1 bölü 3. Eksi 1 yazıyorum, artı 1. Güzel. Aradaki işaret artı. 4 yazıyorum. 64 bölü 3. Eksi 16. Bakın dikkat edin. Eksi 2 yazdığımda 8 bölü 3 eksi 4. Gördünüz mü işlemler nasıl uzun uzun oluyor? Burada 3 kere 4 12 eksi 8 4 oldu. Yani 4 bölü 3 eksi bu da 4 bölü 3 oldu. Burası 0 çıktı. Tamam, artı 3 kere 16 48 64 16 bölü 3 eksi 12 eksi 4 bölü 3. Önde de eksi var, artı 4 bölü 3. Zaten bu sıfırdı. Burayı da toplarsak 20 bölü 3 bu sorumuzun doğru cevabı olacak. Doğru cevap E şıkkı oldu. Geçelim şimdi dördüncü sorumuza. Bakalım orada ne sorulmuş. Şöyle ekranı siliyorum ve başlıyorum. Tabii yine içerideki ifadenin türevi aslında etrafında var. Dikkatli baktığımızda yüksek derecenin içine u diyeceğim. Şuraya u dersem bunun türevi 0, bunun türevi eksi türevi bölü karesi. Önde de eksi var. Artı 1 bölü x kare dx türevini alabilirsiniz uzun uzun da. Zaten görüyorsunuz dx bölü x kare du. Şuraya du yazıyorum. Şuna zaten u demiştim. Sınırlar 3 koyarsam şuraya ne olur? 2 bölü 3 olur. 2 yazarsam şuraya 1 bölü 2 olur. Zaten bu integral tamam 1 bölü 2'den 2 bölü 3'e kadar u üzeri eksi 3 du arttır böl u üzeri eksi 2 bölü eksi 2. Tabi u üzeri eksi 2 ne demek? Aslında paydaya karesini al demek. Yani eksi 1 de yukarı çıkarsa şöyle bir şey oluyor değil mi? Bu ifade buna eşit. Dikkat edin, paydaya attım, karesini aldım. Karesi var çünkü. Zaten 2 eksi de yukarı gitti. Tamam, 2 bölü 3'e 1 bölü 2 yazıyorum. 2 bölü 3 yazarsam eksi 1 bölü 2 tane 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9. Eksi, eksi buna dikkat edin. Şu eksi integralin eksisi. 1 bölü 2 yazarsak yine eksi 1 bölü 2 tane 1 bölü 4 oldu. Karesi ya. Şurası artı oldu. Güzel. Tamam, ne olacak? 9 yukarı çıksın. Eksi 9 bölü 8 artı 4 yukarı çıksın. 4 bölü 2 böyle bir şey oldu işte. 4 ile çarparsam paydalar eşitlenir. Topladığımda yukarısı 7, aşağısı da 8 oluyor. Doğru cevabımız 7 bölü 8 yani D şıkkı olacaktır.
Şimdi diğer sorumuzdayız. Bir fx fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyon grafiği gözümüzün önünde. Gx fx'in türevine bağlı verilmiş. O zaman bir türevini bir konuşmak lazım. Sakın buradaki sıfıra aldanıp sınırı sıfıra gibi düşünmeyin. Sıfıra göre parçalamayı düşünmeyin. Çünkü burada f türevin sıfırdan büyük ve küçük olma durumu söz konusu. Bakın şu anda verilen fonksiyon fx fonksiyonu. Bu fonksiyonun artan olduğu yerler, teğetlerin elimde teğet çizdiğim teğetlerin yukarıya gittiği yerlerde türev pozitif. Yani aslında eksi sonsuzla sıfır aralığında f türev sıfırdan büyük değil mi? Hani artıyor çünkü fonksiyon. F bu. Fonksiyon azalıyor, türev negatif. Yani 0-3 aralığında değil mi? Hani baktığınızda 0-3 aralığında f türev negatif çünkü fonksiyon azalıyor. Teğet vurduğunuzda eliniz hep aşağı iniyor. Sonra tekrar 3'ten sonra da ne oluyor? Fonksiyonun türevi gene büyük sıfır. Niye? Çünkü artıyor. Şimdi sınırlara baktığımda eksi 2'den 3'e kadar, bakın eksi 2'den 3'e kadar gx fonksiyonuyla konuşuyorum. O da bana diyor ki ben türevi, f'in türeviyle ilgileniyorum. Peki eksi 2'den 3'e kadar devam ettiğimde şu aralıklara göre nerede durmam lazım? Durmam gereken bir ya da eksi 2 ile 3 bu tamamı bu aralıkta, tamamı bu aralıkta, tamamı bu aralıkta diyebiliyor musunuz? Hayır. Bakın sıfıra göre o zaman benim parçalamam lazım. Eksi 2 burada, 3 burada. Yani eksi 2 ile 3 arasında gx dx artı denk geldi tabii buradaki sıfırla. 3'ten 4'e kadar, aman nerede sınırımız neydi ya? Eksi 2 sıfıra kadar demiştim. Tamam. Sıfırdan 3'e kadar gx. Hocam ne yaptınız? Bakın şunu yaptım. Eksi 2 ile 0 arasında gx'e baktığımda, daha doğrusu eksi 2 ile 0 arasında gx türeve baktığında eksi 2 ile 0 aralığında ne oluyor? F türev sıfırdan büyük oluyor. Fark ediyor musunuz? Sıfırdan büyük olduğu zaman f türev sıfırdan büyük olduğu zaman 2'yi kullanacaksın diyor. Bak gördün mü? 2 dx oldu. Peki 0 ile 3 arasında gx'e bakıyorum. Yani burada 0 ile 3 arasında eğer ben gx'e bakacaksam o da bana diyor ki git f türeve bak o aralıkta. F türev eğer pozitifse bunu kullan. Negatifse bunu kullan. Şimdi gidiyorum f türev 0-3 aralığında negatifmiş. Negatifse o zaman bunu kullanacağım. Demek ki 0'dan 3'e kadar x dx kullanmam lazım. Anlaşıldı mı? Ben gx'e apsislerle gidiyorum. O sınırları f türevle belirlemiş. O apsislerin olduğu aralıkta f türeve bak diyor. Ben de f türevi sorunun başında uyanık bir şekilde nerede kritik noktalara sahip, nerede ayrılıyor ona baktım. Bakın eksi sonsuzdan sıfıra kadar fonksiyon arttığı için f türev pozitif oldu. 0 ile 3 arasında fonksiyon azaldığı için f türev negatif oldu.
Yine tekrarında 3 ile sonsuz arasında f fonksiyonu arttığı için türevi pozitif oldu. Ben de şimdi gidiyorum. Eksi 2'den 3'e kadar sana danışıyorum gx. Ne yapayım? Eksi 2 ile 3 arasında f fonksiyonu türevi negatifse bunu kullanacaksın. Pozitifse bunu kullanacaksın. Bakıyorum buraya. Eksi 2 burada. Eksi 2 ile 0 arası f türev 0 büyük. O yüzden eksi 2 0 diye bir aralık belirledim. Sıfırlarda gidiyor ya, soruya da zarar vermedim. Değil mi? Sıfıra göre parçaladım. Eksi 2 ile 0 aralığında f türev pozitif olduğu için 2'yi kullandım. Sonra 0 ile 3 arasında bakıyorum f türev negatif olduğu için f türev negatifse de x'i kullandım. Bunun integrali ne? 2x. 1 0 1 eksi 2 yazacağım. Bunun integrali x kare bölü 2. 1 3 1 0 yazacağım. Şimdi 0 yaz 0 eksi. Eksi 2 yaz eksi 4. Tamam. Artı. Aynı mantıkla 3 yaz 9 bölü 2 değil mi? Eksi 0. Ne oldu burası? 4 artı 9 bölü 2 oldu. Doğru mu? Burada işlemlerimizi yaptığımızda 9 kere 2 8 9 da burada. 8 9 daha 17 bölü 2 bu sorumuzun doğru cevabı oldu. Yani gerçekten aslında güzel bir uygulamaydı. Yine sınava çok uygun bir soru olduğunu düşünüyorum bunun. Hani çünkü G topu F türevi attı ve ben grafikte F türevi görmüyordum. F'e bakarak karar verip ona göre integrali parçaladım. İntegrale zarar vermeden parçaladım. Sıfırlar gidiyor. Eksi 2'ye 3 hala duruyor. Doğru cevap A şıkkıdır. Geçelim son sorumuza, bakalım orada ne sorulmuş. Şimdi bu integrali tabii ki hiç düşünmeden ayırabilirim. Yani aslında 1'den 3'e 1 dx eksi, arada eksi var. Yine 1'den 3'e f 2x dx değil mi? Tabii burada x var, burada 2x var. Şunu bulmaya çalışalım. X yerine 2u yazalım ki buna benzesin. Türev alırsak dx eşit 2du. Yani ben buraya 2'yi dışarı atarsam du derim. İçeriye de f artık 2u diyebilirim. X'e 6 dediğimde 2'ye bölersem u'nun üst sınırı 3. 2 desem x'e 2 diyorum. Çünkü bu x'in sınırlarıydı. Alt sınır 1. Burası 12'ymiş. 12'yi 2'ye bölelim. 1'den 3'e kadar f 2u du 6 çıktı. Zaten bu ifade ile bu ifade birbirinin aynısı. Yani ben artık bu ifadeye dönüştükten sonra artık ben buraya 2x dx ya da 2k dk diyebilirim. Bunu konuşmuştuk. Demek ki burası 6 oldu. Önünde de eksi var. Bunun integraline x 3'e 1 yazarsam 3 eksi 1 2 oldu. O zaman 2 eksi 6'dan doğru cevabımız eksi 4, yani B şıkkı oldu doğru cevabımız. Peki. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.